Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maşa yapacağız. Bir tarafımı düzleştiriciyle yapacağım. Bir tarafımı ise Babyliss'ten almış olduğum kalın maşam ile yapacağım. Aralarındaki farkı göreceğiz hep birlikte. Şimdi ilk olarak saçlarımı açıyorum. Şimdi saçlarımı ben ortadan ayırıyorum. O yüzden şöyle bir tarağımı getirdim. Şöyle tarıyorum. Bu arada saçlarımı hiçbir işlem yapmadım. Duştan çıktığım halde bıraktım. Şöyle iki yanıma alıyorum. <clears throat> Bir de saçıma Yves Rocher'den almış olduğum 230 derecelik ısıya karşı koruyabilen serumdan sıktım daha öncesinde. Şimdi saçlarımı şu şekilde tarıyorum. Saçlarım kabaracak diye korkmayın gerçekten tararken. Taramazsak <laughs> şeklini güzel bir şekilde veremeyebiliriz. Şöyle yapacağım. Ben ilk önce maşamdan başlamak istiyorum. Ve iz çıkmaması adına şu şekilde küçük lastiklerden getirdim. Karışmaması için bunu buradan tutturacağım. Şimdi gelelim saçımızın bu kısmına. Bu kısmı da saçım biraz gür olduğu için ikiye bölerek yapacağım. Şu şekilde. Eğer sizin saçınız da benim gibi gürse bence bu işlemi atlamayın. Yani vaktimiz biraz uzun sürecek yapmamız. Ama yine de daha güzel bir sonuç alacağız. Bunu da bu şekilde şöyle bir tokayla tutturuyorum. <laughs> Düştü. Şimdi şöyle buradan başlayalım. Burada benim maşam şu şekilde Babyliss'in 32 milimlik kalın bir maşası. Bunun aynı zamanda 28 sanırım. 28 milimetrelik olanları da var. Öyle de tercih edebilirsiniz. Şimdi saçınız ne kadar uzunsa, mesela saçınız eğer uzunsa daha kalın maşalar tercih edin. Ama saçınızın kalın uzunluğu <laughs> yani saçınız eğer kısaysa daha ince maşalar tercih etmelisiniz. Şimdi bu şuradan en arkadan başlıyorum. Şu kadar bir yer aldım. Böyle çok kolay dolayarak yapıyorum. Bu arada ben üniversite hayatımın yani neredeyse 3 yılın kadarını kalın maşa isteyerek ama düzleştiricimde kalın maşa da yaparak geçirdim. Yani ama bunu aldıktan sonra biraz bıraktım yani tabii ki de düzleştiricimle maşa yapmayı. Ama size onları da anlatacağım. Yani düzleştiriciye geçtiğimiz zaman. Şöyle bırakıyorum hemen. Şimdi bu çok sıcak olduğu için bu şekilde biraz şekil almasını bekleyeceğiz. Böyle kalacak. En son açtıracağım, düzleştireceğim, düzelttireceğim.
Benim saçlarım düz olduğu için biraz fazla bekletiyorum. Hani daha güzel şekil alabilmesi adına. Siz kendi saçlarınızın dalgalığına göre bu süreyi azaltabilirsiniz veya arttırabilirsiniz. Yine buraya geliyorum. Bakın farkındaysanız maşayı dik tutuyorum ve yüzümün ters yönüne göre maşa yapıyorum. Şimdi saçımın üst kısmına gelelim. Bu kısım biraz dolaştığı için tekrar tarayacağım. Evet, bu şekilde oldu bu tarafım. Yani neredeyse dalgaları var yok arası. Şimdi ben bunları açmayacağım. Biraz yine bunlar bu şekilde kalsınlar. Diğer tarafı da yaptıktan sonra açalım. Şimdi buraya geçiyorum. Bunlar yine karışmasınlar diye ben birazını toplasam mı acaba? Ama toplayınca şekilleri bozulacak. Kalsın en iyisi. Şimdi bu tarafıma geldim. Bunu da yine ikiye ayırarak yapalım. Şöyle yapayım bunu. Şimdi şuradan alıyoruz. Düzleştiricim ise şu şekilde bir düzleştirici. Bu Beko'nun bir düzleştiricisi. Ben şu an 210 dereceye kadar ısısını ayarladım. Ben kenarlarını çıkarttım. Şu şekilde bir görüntü elde ettik. Şimdi her düzleştiriciyle açıkçası maşa olmuyor. Bu şekilde ince bir düzleştiricinizin olması gerekiyor. Şimdi bunu bu şekilde alıyorum ve bunu da yine maşa yapar gibi ben bu şekilde dolayarak böyle aşağı indiriyorum. Çekiyorum ve bıraktım. Şurada biraz düzleştirici izi kaldı gibi oldu ama onu düzeltiriz. Şöyle yapalım. Şimdi bunu alıyorum.
Şimdi üst tarafımı açalım. Ve bu sefer önümden başlayacağım. Şöyle kırarak gidelim bakalım bu sefer nasıl olacak. Benim saçlarım biraz uzun. Ay çok güzel oldu Lülesi. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Yine üst kısmını alalım. Düzleştiriciyle maşa yaptığımız zaman aslında maşa bakın altta çok güzel dalga oluşturuyor. Umarım oradan gözüküyordur. Gözüküyor mu?
Hı hı.
Çok güzel dalga oluşturuyor. Ancak yani kalın bir maşayla yapmak çok daha kolay bu arada maşayı. Şu an yani bu su dalgası olduğu için biraz dalgaları az oldu tabii ki. Şöyle bir açalım. Saçlarımı biraz açtırıyorum. Böyle önüme getiriyorum. Yani tamamen su dalgası. Aslında <laughs> farkında mısınız? Yani kalın maşayla yaptığım veya düzleştiriciyle yaptığım arasında aslında hiçbir <laughs> fark yok. Yani neredeyse hepsi de aynı. Evet arkadaşlar, şimdi saçlarımın hepsini biraz açtırdım. Şimdi şöyle açıkçası baktığımız zaman aralarında hiçbir fark yok. Sadece düzleştiriciyle biraz daha fazla dalgalar elde edebildik. Yani bu biraz kalın bir maşa olduğu için genellikle düz kıvırcık arası bir şey oluyor. Yani böyle su dalgası oluyor tamamen. Bununla biraz daha sanki kıvrımları arttırdık. Ama şöyle bir baktığım zaman yani ben açıkçası bir tarafımı düzleştiriciyle bir tarafımı ise maşayla yaptığımı söylemesem bence baktıkları zaman yani ikisi de aynı şeyle yapılmış gibi duruyor. Özellikle önleri <laughs> neredeyse aynı oldu. Ben ikisini de çok seviyorum. Yani ama eğer sizin düzleştiriciniz varsa bu şekilde özellikle ince bir düzleştiriciniz varsa bence kalın bir maşa almanıza gerek yok. Ama eğer benim gibi çok seviyorsanız kalın maşayı, Şahsen ben bu kalın maşamı aldıktan sonra <laughs> bundan başka yani elime bir şey aldım mı saçımı yaparken diye sorarsanız çok az yani. Çok nadiren aldım. Genellikle bunu böyle 10 dakikada falan saçı maşa yapıp bırakıyorum. Çünkü çok seviyorum. Siz de bunları tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi saçınız benim gibi uzunsa eğer 32 milimliği, kısaysa 28 veya 24 daha az milimetre olanlarını tercih etmenizi öneririm. Evet arkadaşlar, benim videom böyle oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Ve hepinize iyi günler diliyorum. <laughs> Şunu da söylemeden unutmayayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta pazartesi ve perşembe günleri video paylaşıyorum. Saat 4'te onları kaçırmayın. Herkese iyi günler.